Arkadaşlar merhaba. Farming Simulator on sekizde nasıl inek alınır ve bunların beslenmesi nasıl yapılır hakkında bir video olacak bu. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, alacağımız araçları ben sizlere göstereyim. E, ineklerin taşınmasında e, kullanacağımız bir römork var arkadaşlar. O römorku sizlere marketten göstermek istiyorum. Ee, hemen tabi bulabilirsek. Evet, ineklerin taşınmasında bu römorkumuzu kullanmamız gerekiyor. Ayrıca ineklerin e, beslenmesinde ot ve saman balyaları da kullanıyoruz arkadaşlar. Ayrıca e, şu en solda gördüğünüz traktörlerin römorklarında da ot ve e, saman bulunmakta. Ama bunlar balya olmayan bir şekilde. Arkadaşlar isterseniz direkt ineklerin alımını göstereyim ben. E, hiç zaman kaybetmeden traktörümüzü alalım ve e, hayvanların bulunduğu kısma gidelim. Hayvanları satın aldığımız kısma. Evet, hayvanlarımızı alımını gösterelim. Gördüğünüz gibi şuradan haritadan da göstereyim. Hayvanları aldığımız markete geldik. Buradan e, şuradaki anahtar simgesine tıklıyoruz ve alacağımız hayvanı buradan seçiyoruz. E, biz inek alacağız. En fazla on tane alıyor koyunlarda. İneklerde sekiz tane alabiliyormuş. E, şuradan marketteki beş bin liralık simgeye tıklayarak hayvanlarınızı alabilirsiniz. Bunları bizim o olduğumuz bölüme gönderelim. Anahtara tıklıyoruz tekrardan ve e, unload diyoruz. Bu şekilde hayvanlarımızı çiftliğe getirmiş oluyoruz. E, arkadaşlar şurada istatistikler kısmında e, sağ bölümde görüyorsunuz cows yazıyor. Burada yanında yirmi beş yazan bir parantez içinde bir sayı var. Bu sayı ineğimizin kaç tane olduğunu, ineklerimizin kaç tane olduğunu gösteriyor. E, aşağıda da storage ve yüzde var. E, grass ot bildiğiniz üzere. E, hay da ottan yapılmış balya oluyor. Bunların e, artması, bunları e, verirsek hayvanlarımıza sütün arttığını görebileceğiz. Altta da straw yazıyor, yani bu saman. E, alt, altında da straw yapıyor. Bu da balya şeklinde olan saman. E, bunların artmasıyla da bizlere gübre verecek arkadaşlar. E, hemen isterseniz yavaştan biz başlayalım. İlk başta e, ottan yapılan balyalarımızı şöyle yanaştıralım ve dökme işlemine geçelim. Zaten otomatik olarak gördüğünüz gibi balyaları döküyor. Balya yapımını bilmiyorsanız e, üstte çıkan kartlardan balya yapımını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş balyaları içeri alıyor. Hatta biz de istatistiklere bakalım. Evet, straw ve e, grass'ın olduğu bölüm artmaya başladı. Hay ve straw da artmış bu arada. E, şimdi bir diğer balya makinemizi de koyalım. E, bu da yuvarlak balya şeklinde. Bunu da e, dediğim gibi videolardan üstte çıkan kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz bunların yapımını. Bir diğer aracımıza geçelim. Bu arada e, şu an samandan yapılmış balyaları görüyorsunuz. Burada saman bölümünde artış olacak. Evet, gördüğünüz gibi straw, alttaki straw bölümü az önce artıyordu. yirmi dokuz oldu. Şuna geçelim.
Bir sayısına bakalım. E, hay on üçmüş. Birazdan döktükten sonra bakalım kaç olacak. Evet. Yavaşça artmaya başladı. Gördüğünüz gibi straw artmıyor. Hay artıyor. Evet. Saman balyalarını da dökelim. Daha sonra otlarımızı dökeriz remorklardaki. Şunu da şu şekilde bırakabiliriz. Evet. Şimdi bunları dökelim. Bunlar e, hemen istatistiklere bakalım. Yukarıdaki grass ve straw da olacak arkadaşlar. Yani hani ot biçimde olanlar da olacak şimdi. Balyaları bitirdik çünkü. Bunların da dediğim gibi yapımını kartlardan izleyebilirsiniz. Bunları daha önceden e, videoda tanıtmıştım ben. Hemen o dökerken biz de istatistiklerden bakalım. Gördüğünüz gibi altta straw artmaya başladı. Şu an yirmi altı bin. yüzde elli, elli beş, yetmiş bir oldu şimdi. Evet, galiba bitti. E, bu ineklerden gelir olarak siz e, gübre ve süt üretiyorsunuz. Bir sonraki videomda da süt mü yoksa yün mü daha karlı onu göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde e, şuradan grass'a bakalım. Grass artıyor storage'de. otuz altı bin oldu. Yavaş yavaş artıyor. Galiba bitti. Evet, son olarak şunu da göstermek istiyorum. E, yüzde yirmi dörtlük bir sütümüz var şu anlık. E, hemen sütü koyduğumuz yere götürelim. Bir artış olacak mı görelim. E, zamanla artış olacaktır. Aynen, şu an mesela yüzde dört artış oldu. Gübre içinde bir tane römork almanız gerekiyor. Bunu da markette bulabilirsiniz. Bu gübreyi de e, şuradaki yere götürerek gübrenin e, olmasını, dolmasını sağlayabilirsiniz. Yine kartlarda bulacağınız e, hangi gübre daha karlı videosuna da gidebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.